Dünyanın en büyük hidroelektrik projelerinden biri. Çin'in güneybatısındaki Jinsha Nehri üzerinde inşa edilen Xiluodu Barajı. Burası iki bin on dört yılında tamamlanan ve on üç bin sekiz yüz altmış megawatt güç üreten devasa bir enerji kaynağı. Birleşik Krallık'taki bütün şehirleri enerjiyle besleyebilecek kapasiteye sahip. Toplamda beş binden fazla işçi bu projede görev aldı. Ama bu sıradan bir inşaat değildi. Derin vadiler, kayalık dağlar, sık sık yaşanan heyelanlar ve nehrin kontrol edilemeyen akıntıları mühendisleri her adımda sınadı. Tüm bu engellerin üstesinden gelindi. Tam on iki yılda yaklaşık beş buçuk milyar dolarlık dev bir yatırım ve insan gücüyle tamamlandı. Barajın kalbinde yer alan ve her biri yedi yüz yetmiş megawattlık güç üreten on sekiz dev Francis türbin, Çin'in enerji damarlarını besliyor. Doğayla savaşmak yerine onunla birlikte çalışan bir yapı. Peki sizce insanlık doğayı yok etmeli mi, yoksa onunla birlikte geleceği mi inşa etmeli? Videoyu beğendiyseniz lütfen yorum bırakınız.